Herkese merhaba. Bugünkü bölümümüzde Türkiye sermaye piyasalarının o adil ve şeffaf kalmasını sağlayan, yani işin temelindeki kurallara şöyle bir yakından bakacağız. Hadi o zaman direkt konunun kalbine inelim ve piyasa düzenlemelerinin aslında özünde yatan o kritik soruyu soralım. Bütün bu sistemin aslında tek bir amacı var, o da her yatırımcının bilgiye aynı anda eksiksiz ve doğru bir şekilde ulaşabilmesi. Neden mi? Çünkü bilgi asimetrisi dediğimiz şey, yani birinin herkesten çok daha fazlasını bilmesi, piyasanın adeta zehri gibidir. İşte bu kurallar da aslında tam olarak bu yüzden var. Yani oyun alanını herkes için eşitlemek için. İşin ilginç yanı da burada başlıyor zaten. Kurallar bilgiyi ikiye ayırıyor. Bir tarafta duyulduğu anda hisse senedinin fiyatını yerinden oynatabilecek potansiyele sahip o kritik içsel bilgi var. Diğer tarafta ise piyasanın düzenli bir şekilde haberdar olması gereken sürekli bilgi duruyor. Haydi o zaman ilk kategoriyle, yani içsel bilgi ile başlayalım. Bakalım bu şeffaflık için nasıl bir çerçeve sunuyor bize? Kural ne peki? Piyasayı etkileyecek bir gelişme mi oldu? Kural tek ve çok net. Derhal. Yani hemen, anında açıklayacaksın. Öyle beklemek, acaba demek yok. Tabi bu durum her şirketin aklına şu can alıcı soruyu getiriyor. Peki ya hiç mi istisnası yok bu işin? Yani en kritik, en büyük haberinizi piyasaya duyurmayı birazcık erteleme şansınız var mı? Evet ama kocaman bir amayla. Sadece ve sadece ekranda gördüğünüz bu üç katı şartın hepsi ama hepsi aynı anda sağlanırsa. Bunu bir tür geçiş izni kontrol listesi gibi düşünebilirsiniz. Düşünün ki dev bir şirket satın alması için masadasınız, son pürüzler konuşuluyor. Bunu hemen açıklarsanız anlaşma suya düşebilir, değil mi? İşte bu şirketin meşru çıkarı olabilir. Ama unutmayın, bu üç şarttan biri bile eksik olsa kural yine aynı. Derhal açıklama yapmak zorundasınız. Bakın, iş sadece haberi açıklamakla ya da ertelemekle bitmiyor. Asıl sorumluluk bundan sonra da devam ediyor. Şirketlerin o çok değerli içsel bilgiye kimlerin ulaştığını an be an takip etmesi gerekiyor. İşte tam da bu yüzden içsel bilgiye erişimi olanlar listesi diye bir şey var. Ve bu liste en ufak bir değişiklikte, mesela yeni bir danışman geldiğinde sadece 2 iş günü içinde güncellenmek zorunda. Neden? Çünkü bilgi sızıntılarını önlemenin tek yolu bu. Peki gelelim ikinci kategoriye, sürekli bilgi. Burada iş biraz daha farklı, tamamen rakamlarla ilgili bir oyundan bahsediyoruz. Buradaki mantık şu, kurallar belli yüzde oranlarını adeta birer alarm teli gibi döşemiş. Bu tellere dokunduğunuz an, yani o eşikleri aştığınız an kamuya açıklama yapmak zorundasınız. Ve her şey %5 ile başlıyor. Bu ne demek? Bir yatırımcının artık o şirkette dikkate değer bir paya sahip olduğunun ilk işareti. Ve tabii ki piyasanın bunu bilmeye hakkı var. Sonraki durak %25. Bakın bu çok önemli bir eşik. Neden? Çünkü bu orana ulaşan bir yatırımcı artık genel kurulda kritik kararları etkileyebilecek, hatta bloke edebilecek bir güce ulaşıyor. Yani artık sıradan bir hissedar değil, masadaki kilit oyunculardan biri haline geliyor.
Ve geldik %50'ye. İşte burası oyunun kurallarının yeniden yazıldığı yer. %50'yi bir hisse bile geçtiniz mi tamamdır. Artık şirketin kontrolü sizde. Stratejiyi siz belirlersiniz, yönetim kurulunu siz şekillendirirsiniz. Kısacası direksiyon artık tamamen sizin ellerinizde. Son eşik ise %95. Bu orana ulaştığınızda diğer hissedarları paylarını satmaya zorlama gibi çok özel ve güçlü haklar elde edersiniz. Artık burada neredeyse mutlak bir hakimiyetten bahsediyoruz. Peki güzel, bu eşikler aşıldı, açıklamayı kim yapacak? İşte burası çok önemli. Eğer hisseleri doğrudan borsadan, yani kendi hesabınıza alıyorsanız rahatsınız. Merkezi Kayıt Kuruluşu, yani MKK, bu açıklamayı sizin yerinize otomatik olarak yapıyor. Ama eğer bu sahiplik dolaylı yollardan olduysa ya da birkaç kişi anlaşıp birlikte hareket ettiyseniz o zaman sorumluluk tamamen size geçiyor. İşte o zaman işlemi yaptıktan sonraki 3. iş gününün sabahı saat 9'da kadar pay alım bildirimi yapmak zorundasınız. Gördüğünüz gibi zamanlama kritik. Tamam, iki ana bilgi türünü anladık ama iş bununla bitmiyor. Bir de özellikle şirket yöneticileri ve açıklamanın nasıl yapılacağına dair bazı ince detaylar, yani özel kurallar var. İşte bu rakam yöneticilerin kişisel hisse senedi işlemleri için belirlenen limit. Peki neden böyle bir limit var? Mantığı çok basit. Şeffaflığı sağlamak ve en önemlisi içeriden öğrenenlerin ticaretini, yani haksız kazancı engellemek. Düşünsenize, bir şirketin en tepesindeki yöneticilerin kendi şirketlerinin hisselerinde ne yaptığını bilmek tüm yatırımcıların hakkı. Eğer bir yıl içinde yaptıkları alım-satım işlemleri bu büyük rakamı aşarsa o noktadan sonra yaptıkları her tek işlemi bile kamuya açıklamak zorunda kalıyorlar. Bu piyasadaki güven için olmazsa olmaz bir kural. Peki tüm bu açıklamalar nerede, nasıl yapılıyor? Süreç aslında oldukça basit ve standart. Tek bir adres var. Kamuyu Aydınlatma Platformu, yani hepimizin bildiği adıyla KAP. Dil her zaman Türkçe ve bu bilgiler şirketin kendi web sitesinde tam 5 yıl boyunca saklanmak zorunda. Peki tüm bu kuralları, eşikleri, zamanlamaları gördük. Bu kadar detaylı bir çerçeve, sizce herkes için gerçekten adil bir piyasayı tam anlamıyla garanti edebilir mi? İşte bu, üzerinde düşünmeye değer bir soru. Ve evet, özellikle bu konuya çalışanlar, sınava hazırlananlar için işte her şeyin özeti. Derhal kuralından tutun da o kritik pay sahipliği eşiklerine, pay alım bildiriminin ne zaman yapılması gerektiğinden, içsel bilgi listesinin güncelleme süresine kadar. Bütün önemli rakamlar, bütün son tarihler hepsi tek bir tabloda. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.